Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF filminin çıkış tarihi yayınlandı ve ilk teaser yayınlandı. Bunlara bakıyor olacağız. Evet, sizler için birazcık daha yakınlaştırayım şu şekilde. Bu Twitter adresindeyiz arkadaşlar. Kendisi bayağı resmi bir arkadaş. Bakın kimler kimler takip ediyor. Yani FNAF filminin haberlerini bu arkadaştan alabilirsiniz eğer paylaşırsa. Zaten burada da bakın yeni yeni sayfalar açılmış. Evet, haberimiz burası, şu tweet arkadaşlar. Hemen sizler için çevirelim. FNAF film tanıtımı Blumhouse'un Instagram'ında yayınlandı. Universal Pictures Blumhouse'un Five Nights at Freddy's filmini 27 Ekim 2023 Cuma günü geniş çapta yayınlayacak. Evet, bu şekilde bir haberimiz var. Aşağıda hashtagleri atmış. Hemen biz de beğenelim bu arada. Yorumlara şöyle geçmeden önce şöyle bir resme bakalım. İlk teaser'da yayınlanmış. Abi bu duruma geldiğimize inanamıyorum gerçekten. Aşırı hızlı gerçekleşiyor şu an. Hatırlarsanız ben en son sizlere demiştim ki 2024 gibi çıkacağını düşünüyorum demiştim ama bırak erken safhaları 2023'te çıkıyor. Yani bu yılın içinde çıkacak. Ayrıca Ekim'de, hani böyle aralığın sonuna falan da atmamışlar. Ekim'de çıkıyor arkadaşlar. 27 Ekim 2023'te muhtemelen Türkiye'de de izliyor olacağız. Türkiye'de tarihlerde sıkıntılar olabilir. Muhtemelen tahminimce Kasım'da biz bu filmi izleriz. Yani bir 10 gün sonra yaklaşık izleyeceğiz diye umuyorum. Çünkü çoğu böyle uluslararası filmlerde Türkiye'de böyle bir 10 günlük bir gecikme söz konusu olabiliyor. Bazen o yüzden bunda da öyle bir durum olabilir diye düşünüyorum. Olmaya da bilir. Evet, şu görsele bir yakından bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen yeni sekmede açalım. Arkadaşlar şu şekilde çok da HD bir görüntümüz yok ama şu en yakından bakmaya çalışıyorum. Evet, yorumlardan vesaire bir de Davko'nun videosundan gördüğüme göre buradaki Abby arkadaşlar. Abby Michael'ın küçük kız kardeşi olacak. Bunu daha önce konuşmuştuk, Elizabeth Afton olduğu vesaire konusunda. Burada Freddy Fazbear'ı görüyoruz. Gayet güzel bir kostüm ama hani bana şöyle göründü. Zaten bir kulağının da eksik olduğunu, şapkasının yamuk olduğunu vesaire, kostümde açıklar olduğunu zaten söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Yani bayağı eski bir kostüm gibi duruyor burada. FNAF 1'de bildiğiniz üzere kostümlerimiz yeni. Yani dediğim şeyler başlamaya başladı. Yani böyle hikayesel değişiklikler olmaya başladı sanki. Çünkü orijinal seride FNAF 1'de arkadaşlar, FNAF 1'de kostümlerimiz yepyeni, yepis yeni olması gerekiyor. Ama burada öyle bir şey olmamış. Bayağı bir kulağımız eksik, kostümde açıklıklar var. Ellerimiz değiştirilmiş ve arkadaşlar omuzlar düşük duruyor. Bence bu içinde insan olan bir figür gibi duruyor daha çok. Yani içinde çok insan varmış gibi, böyle çok animatronik gibi durmuyor ya. Sanki böyle bir Biri kostüm giymiş gibi duruyor. Ama bu da işin belki de doğallığından kaynaklıdır. Şurada iki tane spot ışığı benim dikkatimi çekti. Niye çapraz duruyorlar bilmiyorum. Ve gelelim asıl konuya. Arkadaşlar, Freddy Fazbear'ın 1991'deki figürünün yanında Abby ne arıyor? Yani Elizabeth Afton ne arıyor? Ayrıca Elizabeth Afton niye siyah saçlı olsun ki? Şu an bunlar çok göze batmaya başladı. Bu tabelanın da bayağı eskidiğini görüyoruz. Ya burada bir şeyler dönüyor arkadaşlar şu an. Yani sadece şu görselden bile kanon evrende bir sürü çelişki görüyorum gerçekten. Ya bence bu olmaması gereken bir şey ama umut vaat ediyor film şu an. Gerçekten umut vaat ediyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok büyük çelişkilerimiz var. Şimdi FNAF 1'in geçtiği dönemde Freddy Fazbear muhtemelen yeni olmalı. Ve bu tabela neden eski? Mesela buradaki R niye ışığı yok bunun? Bu daha yeni yapılmadı mı abi bunun? Ayrıca Freddy'nin kulağı niye yok? Ayrıca bu saatte Freddy niye dışarıda? Elizabeth Afton'ın yerine geçmesi gereken karakterimiz Abby'nin neden saçları siyah? Ya da bu Abby değildir belki. Umarım değildir. Çünkü kanon evrende bayağı bir çelişeceğiz gibi duruyor. Bu fotoğrafa bakarak söyleyebilirim. Burada da zaten It's happening yazmışlar. Sonunda oluyor. Gerçekten oluyor. <laughs> Ya bu çok iyi ya. Of. Tamam, mimlere falan dalmadan önce bir de Instagram'a bakmak istiyorum. Evet, Instagram'a da geldim. Burada bir sürü filmin arasından Five Nights at Freddy's filmi de paylaşılmış. Hemen beğenelim. Bakın millet zaten ağlayacağım falan ya. Bu GIF atma özelliğini ben bilmiyorum Instagram'da. Nasıl atıyorsunuz ya? Evet, gerçekten 8 yıl oldu bu arada neredeyse duyurulalı. Ve insanlar çok mutlu. Gerçekten çok mutlular. Buraya birisi Phone Guy'ın alt metnini yazmış ya. Of, çok iyi. Evet, şu kısmı da sizler için bir çevirmek istiyorum. Hemen şöyle çevirelim. Evet, burada bir çevirdim hemen ama çok dandik. Böyle ara kısımlarını okuyacağım. Çok dandik bir çeviri oldu ama. The Black Phone ve The Invisible Man'in yapımcısı Blumhouse, Five Nights at Freddy's'i beyaz perdeye taşırken korkunç korku oyunu fenomeni kan donduran bir sinema olayına dönüşüyor. Film, Freddy Fazbear's Pizza'da çalışmaya başlayan sorunlu bir güvenlik görevlisini konu alıyor. İşteki ilk gecesini geçirirken Freddy'nin evindeki gece vardiyasının üstesinden gelmenin o kadar kolay olmayacağını fark eder. Evet, burada oynayan kişiler galiba ya da yapımcılar, onlar gözüküyor. Aynen, yönetmen falan yazıyor. Tamam, burada daha çok bir şey yok. Dikkat ederseniz sorunlu bir güvenlik görevlisinden bahsediyoruz. Şimdi Michael Afton eğer bu mekanda sağlıklı olursa bütün hikaye değişmiş demektir. Bak, bütün hikaye değişmiş demek. Ayrıca eğer şuradaki karakter Abby ise ve Michael Afton'ı hala hayattaysa, yani kalıntıyla doldurulmamış bir şekilde göreceksek, muhtemelen Sister Location Freddy Fazbear's Pizza'dan daha sonraya geçecektir. Yani FNAF 1'den sonra, yani FNAF 1'den sonra geçecektir. Yani bu oyunun zaman çizelgesini alt üst ediyor arkadaşlar. Sister Location'ı FNAF 1'den sonrasına koymamız gerekiyor. Bu da gerçekten bütün hikayeyi değiştiriyor bak. Bütün hikayeyi değiştiriyor. Gerçekten bütün hikayeyi değiştiriyor. Ve biraz saçmalıkla doğuruyor. O zaman Michael neden burada çalışmaya gelsin ki animatronikleri serbest bırakmak gibi bir sorumluluğu yoksa? Elizabeth ölmediğine göre Evan da ölmedi mantıken. Animatroniklerde o zaman ruh da yok.
O zaman FNAF 2 yaşanmadı. Abi ne kaldı ki o zaman? Ben anlamadım. Muhtemelen ya bütün hikaye değişecek ya biz çok fena bir scam yiyoruz şu anda. Yani hikaye değişmiş gibi görünüyor ama değişmedi. Ki bence çok büyük bir ihtimalle değişti bu arada. Evet, sonuç olarak bugün buradayız, bu kısımdayız, bu durumdayız. Universal Pictures tarafından bayağı FNAF filmi ele alındı ve yapılıyor. Zamanında inanmadığınız bu film arkadaşlar şu an bu yıl içinde çıkacak. Yani <laughs> bayağı heyecanlıyım bu konuda. Video bu kadardı. Çok kısa bir video oldu biliyorum. Facecam vesaire açamadım, kusura bakmayın. Başka videolarda çekmeye çalışıyorum ama yeni yeni toparlanıyorum diyeyim. Ayrıca sınavlarım vesaire başlamıştı. Yeni yeni onlar da bitiyor. YouTube'a şöyle sağlam bir geri dönüş yapacağım ama ne zaman yapacağım inanın bilmiyorum. Arkadaşlar şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.